Arkadaşlar merhaba hepinize arkadaşlar. Az önce önceki videomda arkadaşlar, bu önceki videonun devamı arkadaşlar. Önceki videomda arkadaşlar bana Doug çıktı yani. Tek tıkta efsanevi olup Doug çıktı arkadaşlar. Şimdi Doug'la birlikte devam edeceğiz arkadaşlar. Bu kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim yapmayı, abone yapmayı unutmayın. Arkadaşlar size göre şu anda devam ediyorum diye gösteriyor. Yani ben o iki videoyu birleştiririm büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Tek tıkla efsanevi vermesi çok iyi oldu. Şimdi Doug'la birlikte oynayacağız. Bu hangi aksesuarı? Şey, can veren mi bu? Can veren galiba bu. Evet, can veren. Ya hayır ya, boşuna harcadım. Olamaz, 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 olamaz. Hayır. Bu arada Doug çok iyi bir karakter ve gizemli arkadaşlar. Arkadaşlar ben bastım, hiç fark etmeden arkadaşlar. Tek tıkta efsanevi verdi. Efsaneviden de Doug verdi, cidden çok iyi oldu ya. Uy. Onun var ya aksesuarı olmasaydı ben şeyi öldürürdüm bence Edgar. Sizce?
Yok ya. Yok. Olmadı olmadı. Şimdi özel gücümü kullanıp ortaya gideceğim. Allah. Yok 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 yok. Otomatik basacağım, otomatik. Ya var ya. Var ya. Akşam en baştan oynayacağım. Bu mücadele bitecek kardeş. Bu mücadele bitecek kardeş. Bu mücadele bitecek. Bitecek de bitecek mi? Bitecek. Ay, koltuk altı kokuyor ama. Senin de kokuyor. Aa bak bu karakter çıktı. Buzz var, El Primo var, bir de Spike de var. Aa, hepsi tamamlandı. Tesadüfe. Nasıl oldu ama? Aa, ben keşke öbür yıldız gücü alsaydım. Birine sıkınca canımız dolan bir şey vardı galiba. Onu mu almışım? Yok, onu almamışım. Evet, şimdi ortaya özel gücümü kullanıp ortaya gideceğim. Aksesuarda basacağım. Ah. Tekrardan doğdum. Hayır, siz ne yapıyorsunuz? Allah Allah Allah. Yok olmadı. Yok bu olmadı. Olmadı yok. Olmadı olmadı olmadı. Atamazsınız. Ya ayı yüzünden göremedim cidden bu arada, üzgünüm ya. Üf, eğlenceli değildi. Arkadaşlar bir anda bir tek tıkla bir tane bastım, anlamadım. Efsanevi verdi yani. Şimdi yine efsanevi veriyormuş Dagadaksar. Yok, Dagadaksar vermez de. Allahümme salli ala seyyidina. Vuv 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 vuv. Ha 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 ha. Hızlan hızlan hızlan. Oh oh oh, hızlanıyorum hızlanıyorum hızlanıyorum. Uçuyorum uçuyorum follow me. Uçuyorum uçuyorum. Neyse gol attım. Tamam, bu el bizde, bu el bizde. Tamam kanki, bu el bizde. Bu el bizde. Bu el bizde. Hala hala hala. Hadi atarsın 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 canım benim, atarsın sen, atarsın sen, bu işi yaparsın. Aa. Ha. Hadi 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 hadi. Hadi atarsın, at at attınız, tamam şöyle attınız.
Eğlenceliydi yani, aksiyonluydu. Hem de kazandım yani. Yine bir efsanevi gelir mi sizce? Bence gelmez ama. Az önce bir anda tek tıkla efsane vermesini çok şaşırdım ya. Bana ilk defa tek tıkla efsanevi verdi. İlk defa. Vay canına. Neyse, Doug vermesi çok iyi oldu. 44. karakterim oldu yani. Karakterleri bitirmeye doğru yaklaşıyoruz ama yani karakterler de bizden uzaklaşıyor. Ama karakterler teker teker uzaklaşıyor. Ya onda bir sıkıntı yok. Bu arada bugün 1 Nisan. Şaka yaptım, 1 Nisan. Şaka yaptım, bugün 1 Nisan değil. Şaka yaptım, bugün 1 Nisan. Şaka, 1 Nisan. 1 Nisan'ınız kutlu olsun. 1 Nisan şakaları evinizde eğer ailenize falan filan yapıyorsanız yorumlara yazın. 1 Nisan. Ay dur. Sen ilerle, ben aksesuar basarım. İlerle ilerle. Ay ne yaptım ya? Batırdım batırdım. Batırdım. Ölüyorum. Öleyim de. Heh. Heh. Tam istediğim şey oldu. Aa çok hızlı. Ha. Şeyden dolayı. Lan oğlum kaçma kaçma. Ben sana hızlı veriyordum da. Şimdi veremiyorum işte. Of öldüm. İlerle. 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 Ben de aksesuarı kendine can basıyor sanmıştım ya. Aksesuar yıldız güçleri falan filan full. Yani can basmalı kankim yani. Pas pas pas. Lan oğlum pas versene. Bak ben size veriyorum ama siz bana hiç vermiyorsunuz yani. Hadi senin şeyin var mı? Senin yok galiba. Ha, hiper şarjın var senin. Hiper şarj kullan. Olmaz mı? Olur bence. Uç top uç. Uç. Sen ne yaptın lan? Tamam tamam tamam. Bu iş bende, bu iş bende. Ah! Hadi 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 hadi. 0-0 hala 0-0 hala 0-0. Piper aksa özel gücünü kullansın, doğrusu açılsın kankim. Özel gücünü kullanmaya zorla onu. Allah. Tek attılar bana. Tek attılar bana. Tek attılar bana. Oğlum El Primo'nun tam yanında top var. Siz hala şey yapıyorsunuz ya. Aha. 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 Bak gücü.
Hayır, özel güç boşuna gitmesin. Özel güç boşuna gitmesin. Ha, gitmedi. Allah Allah Allah. Tekrar anladım. Yes. Saklayak. Çok eğlenceliydi ve çok çekişmeliydi. Kaç dakika olmuş? Ha, tamam 10 dakika olmuş. Tamam 10 dakika falandır yani. Var ya yine bir şey gelsin. Aa. Efendim. Efendim. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar olsun. Görüşmek üzere, bay bay.